Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türk yatırımcılarının da çok fazla yatırım yaptığı BitTorrent'e bakacağız. Market Cap'ten baktığımızda dokuz yüz doksan milyar adet toplam arzı var. Dolaşan arzı ise altı yüz altmış milyar. dokuz yüz doksan milyar çok fazla bir arz arkadaşlar. Tüm zamanların en düşük iki yıl önce üç tane sıfır on dört centmiş ve tüm zamanların en yüksek ise beş ay önce, yani Bitcoin'in büyük rallisinde sıfır nokta on beş seviyelerine gelmiş. Şöyle grafiğine baktığımızda yüz x yapmış arkadaşlar ve sonra geri düşmüş Bitcoin ile beraber. Marketteki sıralaması elli altıncı sırada. E, dominansı ise, piyasa hakimiyeti ise yüzde sıfır nokta on iki. BitTorrent arkadaşlar onun bir benzeri olan Tron yani T R X ile hareket ediyor. Tron'un da toplam arzı yüz milyar. Yani BitTorrent'in bunun on katı fazla. Tron'un toplam arzı ve fiyatıyla BitTorrent'in toplam arzı ve fiyatını karşılaştırdığımızda olması gereken fiyattalar diye düşünüyorum. BitTorrent arkadaşlar Bitcoin ile birlikte hareket ediyor. Ee, şöyle TradingView üzerinden baktığımızda çift sıfır kırk sent ile çift sıfır elli sent arasında gidip gidip geliyor. BitTorrent ne zaman, e, A T H yapar ya da yükselir ya da iki x üç x. BitTorrent de Tron'la birlikte Bitcoin'in hareketine göre şekil alıyor. Yani şu an çift sıfır kırk sent ile çift sıfır elli sent arasında. BitTorrent'in şu anki toplam arzına göre fiyatı şu an normal arkadaşlar. Buradan düşebilir, yükselebilir. Düşerse nereye kadar düşer derseniz burada çok güçlü bir destek olan çift sıfır on sekiz desteğine kadar düşebilir. Çift sıfır kırk dokuz sent seviyelerinde çok güçlü bir direnci var. Ee, bunu kırdığı an nerelere kadar gelebilir derseniz çift sıfır yetmiş sent seviyelerine kadar gelebilir. BitTorrent'in toplam arzına göre fiyatının şu an olması gereken fiyatta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eğer Bitcoin aşağı salarsa BitTorrent de aşağı iner. Fakat Bitcoin şuradaki gibi büyük rallisini yaşarsa ve ondan sonra yataya bağlarsa biraz, o zaman BitTorrent şuradaki gibi yükseliş kaydeder. Şu an bu coin'i elinde tutan arkadaşların ya hodl etmesi lazım ya da e, düştükçe eklemesi lazım. Yani şöyle Tron'un grafiğine baktığımız arkadaşlar yıllar alan bir süreçte buralara gelmiş. BitTorrent de yıllar sonra kazandırabilir. Belki iki yıl sonra, üç yıl sonra buradaki iki sıfırı da atabilir. Ya da Bitcoin'in
Prácticamente al tendido y trepa.
büyük bir boğa koşusunda BitTorrent buradaki iki sıfırı da atabilir. Elinde bulunan arkadaşlar düştükçe ekleyebilir. Çünkü şuradaki destekler çok güçlü destekler. Buradan sürekli dönmüş. Bitcoin'e bağlı olarak buradan dönüş yapmış. Eğer yeni yatırım yapmak isteyen arkadaşlar varsa da e, biraz beklemeyi göze almalı. Eğer sabrederlerse e, BitTorrent de kazandırabilir ileride. BitTorrent'in Bitcoin'den bağımsız hareket edeceğini düşünmeyin. Bitcoin'in hareketini takip etmeniz BitTorrent'in ya da Tron'un ne yöne gideceğini, yöne gideceği hakkında bilgi edinebilirsiniz. Yine de arkadaşlar çok fazla büyük bakiyelerle işlem yapmayın. Terste kalırsanız aylarca beklemek zorunda kalabilirsiniz. İleride iyi paralar kazandırabilir arkadaşlar. Fakat sabretmeniz lazım. E, bugün alayım iki hafta sonra iki x, üç x yapsın, beş x yapsın gibi bir coin değil. Yine de bakiyenizin düşük bir miktarıyla işlem yaparsanız sizin yararınıza olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.